Şöyle dalıyorum. Uf. <laughs> Of of. Hop öldün sen de. Tamamdır. <laughs> Manyak attık. Çok iyi çok iyi. Bu maç olmuş gibi he. Yalnız ölüyordum ha. <laughs> Burada şey yapıyorum da çaktırmayın, ölüyordum. Yi Sun oynamıyor. Çöp. Hop öldü. Elimden geldiğince kasılmaya çalışacağım. Güzel. Buradan da para geldi abi. Ben parama bakarım yani. Bana para ver. Gerisini boş versen kardeşim. Lan ölmeyeyim. Güzel. Güzel kestik orayı da.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Hepinize tekrardan merhaba. Ben Osman ve yeni bir Mobile Legends videosuyla daha karşınızdayım. Yenilenmiş Yi Sun Shin karakterinin bir incelemesini çekmek istediğim bir maçtı. <laughs> Ama karşıya bir bakın abi. 5 tane nişancı. Dedim ki bu maçı bir çekelim. Karşısı biraz trollümsü olsa da 5 nişancı beni her zaman korkutmuştur. Çünkü biz 5 nişancı yaptığımız zaman oyun sonuna kadar dayanmış ve karşıyı tamamen ezmiştir. Ezmiştik. Konuşamıyorum yine. Bu yüzden neler olacağını tam da bilmiyorum. Yi Sun Shin'in bu yeni halini gerçekten beğendim bu arada. Hani Yi Sun Shin'in en sevmediğim tarafı pasifinin gereksizliğiydi. Önceden çünkü pasifini kullanmanın çok bir olayı yoktu yakından ve uzaktan vurmanın. Fakat bu yeni gelen haliyle hem yakından hem uzaktan vurmaya çalışmanız gerekiyor. Pasifini en etkili şekilde kullanmanız gerekiyor ki bu karakterle hasar çıkartın ve bunu yapması gerçekten eğlenceli hale gelmiş. Bu şekilde güzel bir hasar çıkartabiliyorsunuz. Bir kayıtta mıyız diye bakalım. Tamam. Karşı tarafa bir bakayım, çalmaya gelebilirler mi? Yok, gelmezler diye düşünüyorum şu pikleriyle zaten. Şöyle bir vuralım. Bizim Akai'yi de şey almış. Şu tanklara yeni gelen şey de bayağı iyi bu arada. Özellikle Hylos'a çok iyi gider. Ah be, yanlış zamanda attım. Neyse, şunu bir atayım. Hemen şu minyonları almaya gideceğim. O ufağını alırsam ah be. Neyse, diğer ufağı alıp sonra bizim Akai'nin yanına gideceğim. Popol ne yapıyor burada? Sana vururum ki ben. İyi de sen öldün. İyi de sen öldün. Hala bu arada savunuyor. <laughs> Anlamadım bunu attı. Bu arada iyi savundu. AG'si falan varmış. Bizimkinin canını bayağı azalttı. Ama büyük bir hataydı yani. Yi Sun'un oyun başındaki hasarı eskisi gibi değil artık. İyi hasar veriyor oyun başı. Özellikle vuruşları değiştirebilirseniz.
Şöyle bir vuralım. Şöyle uzaktan iki tane. Hop tamam, uzaktan vuramadım ikincisini ama olsun. Hemen bir botumu çıkayım. Saldırı hızı botu buna bayağı iyi gidiyor bu arada. O yüzden onu çıkacağım. Bizimki sürekli emoji atıp duruyor. Pirate'la beraber girdik. İki kişi. Bakalım neler yaşayacağız bu el. Ah, yanlışlıkla yine bot yerine şeyi çıktım abi. Vuracağım kafasına. Güzel. Bana hasar çıkartan kişiyi cezasız bırakmak olmaz. Bu arada o kurtuna veda et. Güzel. Kurtu yokken. Aa, geri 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 geri. Geri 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 geri. Şu canlı onu çalamam. Ya yine hasar çıkartırım da ben ölürüm kanka. Bir bakalım. O şeyi çalabilecek miyiz? Ama bu adamlar gerçekten sıkıntı. 3 tane nişancı. Ve ultisini attı. Şuradan ufağına vurdum. Tamam. Kuleyi tuttum. Ya 3 nişancının üstüne direkt almak istemiyorum. Çünkü üçünün de tehlikeli olduğunu biliyoruz. Direkt almak yerine şöyle... Orada adam var. Şunu bir çalabilir miyim? Teşekkürler. Şunu da alayım. Güzel. Oğlum elimden geldiğince kasılmaya çalışacağım. Güzel. <laughs> Buradan da para geldi abi. Ben parama bakarım yani. Bana para ver. Gerisini boş versen kardeşim. Buradan ormanı bitiririz. Gayet garip oluyor. Karşı tarafta baskın oynuyor bu tarafa da. Acayip ve bu ultinin sebebi neden böyle erken atılıyor falan onu da bilmiyorum. Şu kuleyi tutamayabilirim. Tamam. Ama tutamam. Biraz daha yaklaşırlarsa bir şeyler denerim de yok. Yaklaşmadılar. Abi dibindekine vurur musun? Teşekkürler. Kankam geliyorum. Hemen geldim. Şöyle bir vuralım. Ah be, şunu alamadım. Yok, burada biri yok. Şunu alalım o zaman. Hemen hemen. Bu arada bunun özel vuruşları dışındaki vuruşlar çok böyle güzel olmuyor. Hemen bir ulti atacağım. Üst tarafa doğru gittiklerini gördüm. Oradan asist alırım umarım ya. Bir hasar vereyim de. Abi MS yine giriyor. Abi <laughs> ya geçen oyunda MS'ten çok çektim. Yapma bunu ya. Gel. Sonunda. Umarım üstten asist almışızdır. 2 asist. Güzel. 2 asist temiz abi. Bu karakterin en güzel taraflarından biri de rahat para kasabilmeniz. Bu arada karşı taraf sürekli etrafı falan ittiriyor. Bizimkilerin de biraz daha dikkatli olması lazım. Abi bir dakika, bir dakika diyorum işte. Bir 10 saniye falan haritadan uzak kaldım. O yüzden o kuleyi zorlamayacağım ya. Kimin olup kimin olmadığını bilmiyorum.
Hop şöyle çıktım. Tam üzerime gelirken kurta doğru atarsam ondan da kurtulabilirim. 10 saniyem var bu arada. Şurada gemi var. Gemiye bineceğim. Gemiyle gidelim de. Orada olaylar oluyor. Yukarı tarafta da bir olaylar var. O yüzden atıyorum ultiyi. Ama yok. Bizimkiler çok kötü durumda abi. Ya abi almamız lazım karşıyı. Hayır, bu <laughs> piklerle bizi yenmemeleri lazım. Akıl var, mantık var ya. Harbi anlayamıyorum. Neyse ben şu gemiyle biraz daha hızlı gideyim de. Şimdi saldırı olarak bu şeyi değiştirmeyi unuttum. İlk önce şunu bir çıkacağım. Bizimki onu yakalayamaz bence. Geri çekil. Karşı taraf bir de benimle aynı falan mı kasılıyor? Yani 5 tane nişancı olmasına rağmen. Onu da merak ediyorum açıkçası. Bakalım. Şu şeyi kestikten sonra bakarız. 3000'im var. Karşı tarafta 2000 var. Yine yeterli bir fark açamamışız. Farkı hızlı açmamız lazım. Burada düzgün bir team fight falan gelirse oradan da açarız. O nişancının canı biraz azdı galiba. Yok, o kadar da az değilmiş. Güzel bir hasar çıkardık. Adamların toplu durması sayesinde. Ah be, bende kalsaydı o kill. Neyse. Olur öyle şeyler. O kill bende kalsaydı gerçekten çok tatlı olacaktı. Bir de çünkü kill aldığım zaman hani daha fazla para veren amblemle girdim. Bu karakterde paraya her şeyden çok önem veriyorum ben. Yani diğer nişancılar da öyle de bunda çok daha önemli ya. Öne geçmediğiniz takdirde biraz sıkıntı çekiyorsunuz çünkü. Şöyle bir yardıma geldim. Tamam, onu kestim. Başka biri var mı? Yok, güzel. Biz buradan kaplumbağamızı yaparız bence. Şöyle bir yandan. Hayır, MS girme. MS. MS. Abi. Yapma ya. Hemen şuna saldır. Öl. Abi ya. Şansına bak. Ama o kadar da şanslı değilsindir umarım. Daha öl. Abi yine mi MS? Girme girme MS. Abi çıldıracağım ya. Çıldıracağım. Harbi çıldıracağım. Her saniye giriyor ya. Bugün niye böyle? Benim internetim hiçbir gün kötü çekmiyor. Bugün iğrenç. Neyse. Bakalım. Şu an 3 kill var. Fazla değil. Çok az ya. Daha fazla baskılı olmamız lazım karşıya. Şunu bir boş ver. Şu anlık ona ihtiyaç yok. Yanımda Akay'ım var zaten. Gerekirse o bana tutar adamı. Bakalım. Teşekkürler. Allah razı olsun. <laughs> Çok iyi tuttu adam. Hadi. Şuradan gidelim. Keyfim yerine geldi hadi. Teşekkürler. Şu orta koridora doğru gidelim. O adamı keselim. Vurdum kafasına.
Şöyle bir ulti atacağım. Arkadakiler de hasar çıkartabilmek amacıyla. Ama ölmeyecek galiba. Şuna bir dalayım da.
We're behind in turret.
Uzaktan. Tamam. Bir kule gerideyiz aynen. Koridorları temizlememiz lazım. Bu kulelerle olan falan şeyler de bayağı iyi olmuş güncellemeyle gelen. Bu öldü. Güzel. Digi iyi tuttu. Adamları böyle yakalamamız lazım işte abi. Uf. <laughs> O hasarı güzel yedi. Biz bu kuleyi açarız bence. O ultiye dikkat.
Ult is ready.
Tamam. Konuşurken yakaladık.
Destroy the turret. Enemy has been slain.
Dikkatli olalım. Aa, ya iptal tuşuna gitti elim. <laughs> Vurdum kafasına. İptal tuşuna gitmeseydi orada iyiydi de neyse. Şu şeyi alalım. Bizimki de alabilir. Ben buradan red'e gideceğim galiba ama kaplumbağa var. Kaplumbağa varken red'e gitmek olmaz. Hemen şuna saldıralım.
Enemy has been slain.
Aa, yanlışlıkla uzaktan bir kere vurmayı unuttum. Güzel. Bu kaplumbağa da bende kaldı. Çok iyi. Ben buradan red'ime doğru gitmeliyim bence. Ne kadar kasılmayı çok istesem de, kasılmak diyorum. Adamları kesmeyi çok istesem de geride kalmayı hiç istemiyorum. Hemen red'imize gidelim. Şu anlık bir MS sıkıntımız yok. Güzel. Hop, yakından vur. Şu ikinci yeteneği de at. Hızlı bir şekilde kes. Sonra şuradaki minyonlara git. İlk yeteneğin bu tekrarlanma olayı bayağı güzel. Adamların yerini göstermek amacıyla attım. Bizim orada şey çuğ pusmuştu. Umarım keser birini. Güzel. Oradan da asistimizi aldık. Oradan da paramızı aldık. Ama öldü adam. Bu iyi değil. Şöyle dalıyorum. Uf. <laughs> Of of. Ne öne geçtik ha. Kankam Harit sen tanklamasaydın ya. Hop öldün sen de. Tamamdır. <laughs> Manyak attık. Çok iyi çok iyi. Bu maç olmuş gibi he. Oldu gibi oldu. Şimdi buradan ne çıkalım abi? Yalnız ölüyordum ha. <laughs> Burada şey yapıyorum da çaktırmayın, ölüyordum. Şunu alalım. Şu itemi çıkacağım.
Destroy the turret.
Hemen uzaktan iki tane, yakından bir iki tane. Temiz. Karşıdaki nişancıların olmasının şu an cefasını çekecekler biraz. Can çalmaya dair bir şey çıktım mı? Şu an onu çıkıyorum doğru. Şöyle bir dalıyorum. Hop öldü. <laughs> Oğlum şu an ölür ki hepsi. Ben şu adama salacağım bu arada ikinci maviyi de. Benim çünkü hiç işime yaramaz. Aa, ultime işe yarardı lan. Ne diyorum ben? Yisun oynamıyor. Çöp. Yisun bilmiyor. Şuradan ne alayım?
Lord resurrecting soon.
O itemi hatırlıyorum da şimdi adını da hatırlamıyorum. O yüzden adını söylemeye uğraşmayacağım.
Initiate retreat.
Lan.
Ally has been slain.
La.
Your team destroyed a turret.
Olaya bak ya. Tam o sırada Van Van'ın ultisi açıldı. Neyse, bunu da almışlar. Oğlum orman falan yok. Ne yapacağız burada? Neyse. Şunu keseyim ben o zaman.
Warrior never back.
Şimdi bir olay arıyoruz abi. Olayı bulabilecek miyiz kendimize? Ah, ama o adamın ultisi var. Hiç uğraşmak istemiyorum.
And homeland.
Şöyle almak istiyorum şunu.
Our turret is under attack.
Şu kule de gitmesin abi. Bunlar hep kule itiyor. <laughs> Neyse. Şunu alalım. Hemen hemen hemen. Hop hop gitti. MS'ten dolayı da şu an sıkıntımız yok fazla. Hemen şuradan ittireceğim. Altta bir olay mı var?
Wait.
Tamam. Hemen ben oradan asistimi alayım diyeceğim de çok geç attım ya. En azından buradan bir olay olabilir.
Enemy has been slain.
Oo, bizimkiler güzel halletti.
Good game. Your team destroyed a turret.
Şöyle bir geldim.
Enemy has
Abi olmuyor ki. Adamlara yetişemiyorum. Çok hızlılar. Neyse.
A true warrior never backs down from a fight.
Şöyle bir dalalım. Hop şunu da atalım. Şimdi bunlara, bu adamlara şunu çıkmak yerine bir tane umutsuzluk alsam çok daha güzel olmaz mı?
Facing the enemy, know his true self.
Veya bir tane savunma da alınabilir. Ama şu an sanki saldırıya gitmek daha iyi olacak bana.
Our victory will be decisive.
Hop şuna bir tane vuralım. Tamam öldü.
legendary.
Dikkatli olun abi.
Killing spree.
Sizin yanınıza gelmeye çalışıyorum da. La oğlum.
Shut down. Your team destroyed a turret.
10 saat stun yedim ya. Şöyle bir ulti atacağım.
Killing spree.
Çalamadım. Bir tane vurdum da ölmez. Şöyle biraz can çalmam gerekiyor. Can çalmalık itemim yok değil mi ikincisi? O biraz sıkıntı. Şimdi hop. Oy. Güzel hasar vurdu. Şu an bence can çalmaya da gidilebilirdi ya.
We're ahead in gold.
Savunmaya gideceğim ben. Vazgeçtim. Şimdi şu o umutsuzluğu çıkmışım bile.
Attack the Lord.
O zaman umutsuzluk kalsın.
Attack the Lord.
Tamam. Lord'a doğru geliyorum. Umutsuzluk kalsın şimdilik. Lord'a dalarken en azından can çalarız diye düşünüyorum.
Ult is ready.
Abi ikinci yeteneği atar mısın?
My reputation is built on bravery and loyalty.
Şuradan yakından dal. Biraz da uzaktan.
Ally has slain Lord.
Tamam. Şimdi bizimki aldı. Ultiyi atalım. Adamlar biraz yavaşlar belki.
Know his true self.
Kimse yok. Ah be, ölmedi. <laughs> Tek vuruşa gider de he. İyi vuruyoruz.
Mega kill.
Abi bizim Chou da bayağı vuruyor.
Double kill.
Lan ölmeyeyim. Ben şuradan bir base atabilir miyim? Van Van beni görmedi galiba. <laughs> Güzel. Güzel kestik orayı da. Ama güzel bir oyun oldu mu? 13-0-9 gayet ideal. MS'li olsa da yine zevkli bir maçtı benim için. Buradan oyunun bittiğini göreceğiz artık yani. Ya da bitmiyor mu? Oo, Van Van'ın ultisi sıkıntı. Ama ölmedi bizim tank, o yüzden dert değil. Bizim tank ölse bile ölümsüzlüğü vardı galiba. GG well played. Gerçekten güzel bir oyun oldu. Ya umarım siz de beğenmişsinizdir, ne diyeyim. Şimdi burada savunma saldırı izlerini falan gösterip ondan sonra bitirmeyi düşünüyorum. Bakalım 13-0-9. Evet, çıkarsa göstereceğim. Hop. %45'lik bir hasar. %24 kule hasarı galiba. Bu yeni şeylerin hepsini tam olarak hatırlamıyorum. Ama gerçekten eğlendiğim bir maçtı. Sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.